Gelelim büyüktür operatörüne. Eğer dedim. Şey, eğer öncesinde int a eşittir üç, int b eşittir iki dedim. Eğer dedim a büyüktür b ise telefon çalsın. <laughs> Evet arkadaşlar. Ekrana a artı b'yi yaz dedim. Değilse parantez açtım. Şöyle yapalım. Şuraya yaptım. Ekrana bir şey yazma. Kodlar böyle devam ediyor. Yukarıdan aşağı okunuyor. Her şey birer komut. A üç diye bir kutu oluşturdum. B iki diye bir kutu oluşturdum. Bu değişken, int tipinde değişken. Eğer A büyüktür B ise üç ikiden büyük mü? Evet. Ekrana A artı B'yi yazacağız. Yani ekrana beş yazacağız. Değilse ekrana bir şey yazma. Buraya girmiyor zaten. Buradan devam ediyor. Bu şekilde.